Ala hubbihi zevil kurba, yakın akrabaya. Demin bahsettiğimiz örnekte ebrardan olabilmek için Beyruha'yı Ebu Talha Resulullah'a getirince, ki Resulullah yer yer zaman zaman Beyruha'ya, o bahçeye girer gezer dolaşır, orada hoş vakit geçirirdi. İyi ne güzel bunu bize bağışladın diye kabul etmedi Allah'ın Resulü. Dedi ki madem ki ebrardan olmak istiyorsun, karşılığını daha fazla kazanmak istiyorsun, o zaman bunu وَآتَ الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَى, git yakın akrabana. Yakın akraban içerisinde kuzenlerin arasında fakir olan falanca falancalar var. Bunları, bu bahçeyi onların arasında pay et ki hem sıladan akrabaya iyilikten yana ayrı bir sevap alasın, hem de Allah Azze ve Celle yolunda infaktan ayrı bir sevap alasın. Böylece karşılığı iki kat olsun. وَآتَ الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّائِلِ وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ وَفِي الرِّقَابِ, isteyen kimselere, boyunduruk altında olan özgürlüğe kavuşmayı bekleyen kimselere, yolda kalmış kimselere, bunların hepsini ayette Cenab-ı Hak anlattı ki bunları yerine getiren kimse bir sahibi olur, birre kavuşur. Yoksa bu tür davranışlara dönüşmemiş, Allah Azze ve Celle uğrunda bu tür davranışlara dönüşmemiş bir doğruluk ve dürüstlüğün iddiası sözde kalır. O gerçek bir dürüstlük olsaydı birre iletirdi Resulullah'ın ifadesiyle diyerek onu reddederiz. Birden yana bahsettiğimiz bu semereleri, bu mahsulleri, bu sonuçları vermeyen bir dürüstlük iddiası yersizdir, temelsizdir, sahici değildir, gerçekçi değildir. Çünkü